Arkadaşlar merhabalar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün hava çok güzel, böyle hava serin. E, geceleri çok soğuk oluyor tabii ki, sabahları akşamları da soğuk oluyor. E, dolayısıyla e, sukulentler de bayağı epeyce bir renklendi. Ben de size onların o güzel renkli hallerini çekip göstermek istiyorum. E, şöyle parlaklığı ayarlayayım. Hı. Evet arkadaşlar, yani renkler o kadar güzel ki anlatamam size. Bu Echeveria Shilot arkadaşlar, benim bu Shilot'ım e, ortadan bebek yapmak istedi. E, normalde alttan bebek verir ya eçeler. Bu da ortadan bebek yapıyor. Böyle bakın, renge bakın arkadaşlar. O kadar güzel renklenen bir tür ki dört tane de böyle bebişimiz var. Onlar da çok hızlı büyüyorlar maşallah, yani dolu dolu büyüyorlar. E, bu türü kesinlikle edinmenizi tavsiye ederim. Bu opalina tam bir şeker oldu zaten. Böyle e, bunun e, türü farklı bir opalina bu arkadaşlar. E, daha kısa ve dolgun yapraklı bir tür. Çiçek Perisi Saniye Hanım'dan almıştım. Soranlar oluyor nereden aldınız o opalinayı diye. Çiçek Perisi Saniye Hanım'dan almıştım arkadaşlar. Çok hızlı büyümüyor diğer opalinaya göre ama e, bunun da renklenmesi çok farklı diğerine göre. Diğerini de göstereceğim size. Muhteşem oldu o da. Bakın Pink Spot'uma. Muhteşem arkadaşlar, renklere bakar mısınız? Çok güzel. Yani çiller, renkler gelmeye başladı. Bu da harika bir tür arkadaşlar. S P olarak aldım. Yani bilinmeyen e, bu Koreli Çinlilerden. E, Rainbow Kendim. O da çok güzel renklendi arkadaşlar. Böyle pes pembe bir hal aldı. Çok güzel oldu. Bu da missus Richard'ın e, hibriti. Aslında missus Richard gibi e, ama missus Richard'dan bana göre daha dayanıklı bir tür. Çünkü yazın benim missus Richard'ım çok fena yaprak döktü, hastalandı ama bu tür çok sağlamdı. Hiçbir şey olmadı. Böyle güzel de renkleniyor. Şurada bir Agovides'ım var. Bu Agovides Aquamarine çok güzel renkleniyor ki tırnakları görüyorsunuzdur. Yani muhteşem renkleniyor arkadaşlar. Little Fairy arkadaşlar, çok güzel bir echeveria bu da. Muhteşem renkleniyor. Böyle pembenin uçuk bir tonu oluyor. Harika bir e, renk tonuna sahip. Bundan bende iki tane var. İki kafasını yüz elli liraya almıştım. Harika bir tür. İyi ki de almışım yani, çok <laughs> güzel. Akmariyalar da renklenmeye başladı. Asıl şunu göstereceğim size. Agovides. Bu da bir Agovides türü. Çok harika renklendi, kanlandı. Bakar mısınız renge? Muhteşem oldu. Burada bol bol esinti alıyorlar. Ee, şurada Noble'ım var. Noble'da bakın kızarmaya başladı artık. Kıp daha da kızaracak. Kıpkırmızı olacak. Bu yetmiyor yani. Şurada arkadaşlar Moonstone var. Bakar mısınız şunun renginin güzelliğine? Şurada e, Yanıklar var. Ekim ayında ben bitkilerimi yazın yakmadım arkadaşlar. Ekim ayında güneşe yaktırdım bitkilerimin bazılarını. Moonstone da onlardan bir tanesi ama muhteşem bir tür arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şurada e, Blue Dragon'ım var. Bu böyle yazın içine kapanmıştı. Şimdi yeni yeni açılıyor. Evet, şöyle göstereyim. Devam edeyim. Şurada Madonna'm var arkadaşlar. Bakın çok güzel bir tür. Ee, yine Orpit'im var. Yeni aldım ama şuradan renklenme başlamış. Bakın pembeleşme. Bu pembeleşen bir tür. Yaprak uçları pudralaşan bir tür. Şurada çok güzel bir süper mum var. Şuradan da bebek yapıyor. Çok tatlı bir şekilde. Böyle göstereyim. Pink Donalarım arkadaşlar. Çok harika büyüyorlar ya. Müthiş renklendiler. Çok güzel oldular diyebilirim. Ve Ranione Variegatem. Bakar mısınız güzelliğine? Göz alıcı bir güzelliği var. Maşallah, subhanallah diyelim. Ee, evet, Orange Monroe. Bu da renklenmeye başladı ufaktan. Aslında çok güzel turuncu olan bir tür. Daha da güzel oluyor. Madibam büyüyor arkadaşlar. Küçücüktü. Şu kadar rozeti. elli T L'ye almıştım bunu. Hatırlayanlar, videolarımı takip edenler bilir. Şimdi artık dokuzluk saksıyı geçmeye başladı. Evet, şuradaki kasamı size en güzellerini göstermeye çalışacağım. Crispat çok güzel büyüyor arkadaşlar. Bu da yine küçücüktü. beş santim falandı boyu. Şimdi dokuzluk saksıyı dolduruyor. Şu Campton Carousel renklenmesini inanın size tam yansıtamıyorum. Yaprak uçları da böyle pembeleşti. Çok güzel bir variegate tür. Lenora Dean de diye deniliyor. Lenora çok güzel, harika, muhteşem bir tür bu. Bayılıyorum buna da. Şurada Violet Queen'im var arkadaşlar. Bakın bu çok güzel renklenen bir tür. Yine e, elegans türlerinden çok güzel renkleniyor. Şurada Mebina Variegatem var. Şunun bebeğine bakar mısın? Çok tatlı ya. Böyle güzel güzel büyüyor bu. Şurada Nana Hukumi'nim var. Bebekleriyle alttan bebek yaparak büyüyor yine. Şu da çok güzel bir yine tür. E, Echeveria Goose Liver ortadan kanlanarak büyüyor arkadaşlar. Bu da harika büyüyor. Yine. Şimdi size asıl şunu göstereyim. Variegate para ağacıma bakar mısınız renklere? Çok güzel oldu. Böyle renkleri alacalandı. Harika oldu burada. Şöyle tam göstermek istiyorum size rengini. İnanın yansımıyor. O kadar tatlı renkleri var ki. Çok güzel ve bir saksıyı doldurmaya başladık artık. En son tepeçeliği alıp diktiğim siyonlarım tuttular arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Koca bir saksıya diktim böyle. Bunu doldurup taşırsınlar inşallah diyorum.
Mendozalarım arkadaşlar renklendi. Bakın pudralar ortaya çıktı. Yine Graptom. Şuradaki krasulama bakar mısınız? Kelebek gibi. O kadar güzel renklendi ve form aldı ki Lolam yine çok güzel oldu. Bu da krasulam, e, gollüm, e, ince yapraklı olan bir tür. Bakın bronzelere ne kadar güzel, ne kadar tatlış oldular. Evet arkadaşlar, devam ediyorum bu tontiklerle. Çok güzel ya, bakar mısınız? Bu da klavatumum benim. Benim klavatumum çok güzel arkadaşlar. Yani muhteşem renklenen, çok güzel olan, tontiş tontiş kızaran böyle. Bakar mısınız, bol bol bebek yapan bir tür. Bir saksı dolusu çok şükür ki. Ee, şurada letizyalarım var. Minik minik çok güzel renk yaptı. Onlar da kıpkırmızı. Şurada veralarım var. Bu saksımı yenilemiştim zaten. Şu da Purple Delight saksım. Ee, bunlar anaçlarım arkadaşlar. Bakın çok güzel onlar da oldular. Bakar mısınız şu renk renklenmeye bakın, şöyle kanlandı. Şöyle ben bunları bayağı bir çoğalttım. Tepe çeliği aldım falan falan. Şöyle bir saksıya toparladım arkadaşlar. Evet şöyle bakın devam ediyorum. Evet arkadaşlar, buradaki enfantım renklenmeyi görüyor musunuz? Çok güzel oldu, muhteşem oldu. Şu Hot Pink çok güzel bir grapto ama çok susuz. Geldiğimde sularım arkadaşlar, memleketime gidiyorum. Ya da sulasam mı şunu hemen? Şu Blue Miss arkadaşlar inanılmaz güzel renklendi bunlar. Şurada Luella Variegatam var. Bebişlerini büyütüyor. Bakın Tutti Buns böyle bal rengini alıyor arkadaşlar. Bu çok güzel oluyor. Şurada yine e, Heram var. Auriculam böyle daha da kızaracak tabii ki bu. Şu la e, Echeveria Funny böyle yaprak altlarından kızaran bir tür. E, çok güzel bir tür arkadaşlar. Bunu da tavsiye ederim. Çok güzel bebek yapıyor. Şu Echeveryam kocaman arkadaşlar. Saksısını değiştirmiştim. Bronz rengini alıyor. Şurada Baramboldum var. Yine burada farklı türlerim var. Şöyle çok hızlı göstereceğim. Bu Echeveria Luella arkadaşlar. Luella güzelliği. Bayılıyorum bu türe. Burada siyonlarım var. Saigon arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum çekmeye. Çok güzeller. Lavim çok güzel büyüyor. Reizelerim çok güzel büyüyor. Şurada da yine Albertlerim falan var. Şu çok güzel renklenen bir tür. Böyle devam ediyorum göstermeye size. Burada Beyansum çok harika oldu. Yine Kantem öyle. Şurada da Peabody Deer. Çok hızlı bir çekim oldu arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı göstereceğim size. Arkadaşlar burada da yeni aldığım türler var. Bu Pink Butterfly. Ortası pembeleşen bir tür. Şöyle göstereyim. Des pembe oluyor. Şu Linda Sayana. Böyle tırnaklı pembe bir tür. Yine bunun ismi bilinmiyordu. Böyle çok güzel renklenmişti. Bu Bluebird çok güzel olacak inşallah. Bu da benim aldığım Diğer bir e, Reizi türü arkadaşlar. Bu daha ince yapraklı benimkinden. E, bu şekilde şöyle bir pendensimi de göstererek videoyu kapatıyorum. E, videomu e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.